Bu hafta ata team olarak Kırşehir'deyiz. Kırşehir'e Kırşehir Avcılık ve Atıcılık Derneği'nin etkinliğine geldik. Dün akşam geldik. Dün akşam kulüp başkanları, kulüp üyeleri bizi ağırladılar sağ olsunlar. Onlarla beraber güzel bir yemek yedik. Yönetim yeni bir yönetim. Yaklaşık altı ay kadar önce bir seçim olmuş. Yeni bir yönetim gelmiş. İlk defa bir etkinlik yapılıyor, yapıyorlar ve de e, Kırşehir'de bir etkinliğe ilk defa bir e, silah firmasının katıldığını söylediler bize. Ata olarak e, sponsoruz Kırşehir Avcılar ve Atıcılar Kulübü'ne. İlk olmasına rağmen çok güzel bir etkinlik. Biz etkinliği çok beğendik. Yani çok fazla şehir gezdik. Çok fazla etkinlik gördük. Bu etkinlik ilk olmasına rağmen gerçekten güzel. Burada güvenlik çok ön plandaydı. Çok güzeldi, etkilendik yani. İlk olmasına rağmen muazzamdı. İnşallah önümüzdeki seneler daha iyi de olacak tabii. Bu sene sadece trap yapmışlar. Tek kurşun olmadı. İlerideki senede tek kurşunun yarışması yapmayı da düşünüyorlar. Sadece atış yarışması değil aslında. Kulüp olarak işte balıkçıları da toplamışlar. Onlar da kulüp üyeleri olmuşlar. Onlarla beraber de farklı etkinlikler yapmayı düşünüyorlar. Belediye kulübe de çok büyük destek vermiş. Onu gördük. Yani şu an bulunduğumuz alanda belediye başkanı geldi. Milletvekili adayımız vardı bir tane. O da geldi. Onlar da teşrif ettiler. Yani kulübe çok büyük destek sağlıyorlar. Yani e, ellerinden ne geldiyse her türlü yardım kulübe göstermişler. Kulübü önemsiyorlar. E, Kır, Kırşehir'e katkısı olacağını da düşünüyorlar. Bu atıcılığın, bu tarz etkinlikleri. E, ve de kulüp yönetimine de destekleri tam bu konuda. Biz bu konuda çok memnun olduk. Niye memnun olduk? <clears throat> Gezdiğimiz şehirlerde şunu görüyoruz. Belediyenin sponsor olduğu, katkı göstermiş olduğu etkinlikler muazzam. Yani çünkü kulüpler bir yere kadar yapıyor. Ama belediyenin yardımcı olduğu, katkıda bulunduğu etkinlikler diğer etkinliklere göre çok daha farklı oluyor. Sonuçta onların profesyonel bir altyapısı var. Belediyeye de teşekkür ediyoruz. Burada arkadaşlarımız bizi çok güzel ağırladılar. Çok iyi dostluklar edindik. Anadolu'nun insanı bir başka. Yani muazzam dostluklar kurduk. İnşallah bu sene beraber etkinlikler de yapacağız. Beraber avlar da yapacağız.
Biz çok memnun kaldık. İnşallah onlar da bizden memnun kalmıştır. Kırşehir'den memnun olarak ayrılıyoruz. Tüm arkadaşlara, kulüp başkanımıza, belediye başkanımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ata Team bu hafta Kırşehir'deydi. Avcılık ve Atıcılık İhtisas Kulübü'nün düzenlemiş olduğu, ilk olarak düzenlemiş olduğu bir etkinliğe katıldık bu hafta. Ortam çok sıcak. İlk olmasına rağmen katılımcıların diğer illerden de geldiğini görüyoruz. Bundan sonraki aşamaya artık ilk olduğu için kendileri de tecrübe ettiklerinden dolayı ikinci, üçüncü ve bundan sonra geleneksel olarak yapılacak olan atışlarda muhakkak daha da ileriye gideceklerine inanıyoruz. Anadolu'nun insanı zaten çok sıcak. Karşıladıklarında ilk defa görüşmemize rağmen yani sanki daha önceden kendileriyle tanışmışız da buradaki ahbaplığımız uzun senelerdir sürüyormuş. Uzun senelerdir buraya ava geliyormuşuz. Kendileriyle ilk defa değil de sanki çok çok uzun senelerden beri tanışıyormuşuz gibi bir hukukumuz oldu. Kendilerine de buradan çok teşekkür ediyoruz. Gerek kulüp, gerek kulüp başkanı olsun, gerekse de diğer avcı dostlarımız olsun. Kendileri zaten ata standına ve diğer e, tüfeklerimizi de incelediklerinde herkesin beğenisini kazandığı, Ata'nın da ana sponsoru olduğu bir etkinlikteydik. Bu etkinlik e, birçok gördüğümüz illere göre daha güzeldi, daha samimi, daha canlı ve daha dinamikti. İnşallah bundan sonra da geleneksel hale gelerek daha da güzel şekilde ileriye giderecek, gideceklerini, avcılığı daha da ileri seviyelere taşıyacaklarına inanıyorum.
Ben Kırşehir Avcılar Kulübü Başkanı olarak Erdoğan Zobu. iki bin yılında kurulmuş bir kulüp. altı yedi ay önce seçim kazandık. Bu bizim ilk atış yarışmamız. bin elli üç şu anda mevcut üyem var. Vallahi bundan sonraki yapacağım en büyük iş yarışmacılarıma sahip çıkacağım, üyelerime. Bu işi daha genişlettireceğiz. İç Anadolu bölgesine yayacağız. Bütün şeyimiz o. Yani bunu kesinlikle bundan sonra ben bırakacak değilim. Yani üç yıl bu başkanlığı devam ettirdiğim sürece ben üyelerimin ne istediğini yapacağım. Yani ben üyeden, kulüpten bir gelirim de yok. Yani bir beklentim de yok. Ama üyelerimiz çok sahipsiz abi. Hakikaten bundan önceki yarışmalarda falan böyle bir etkinlik yoktu. Böyle bir şey biz daha bugüne kadar görmedik. Bir yarışma oldu Boztepe'de geçen sene. Araba bulamadılar gitmeye, ne vermiyor. Buradan yirmi otuz araba öyle sağdan soldan topladık, öyle yarıştık yani. Ama bizim bu etkinlik benim çok hoşuma gitti yani. Ata sponsor olduğuna çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir organizasyona katıldığı için bizi yalnız bırakmadı. İnanın yani ben başka firmalardan böyle bir şey görmedik. Evet, sponsor olan bazı arkadaşlar oldu ama katkısı en büyük Ata'nın. Atar mısın? Ve bunun için de ben çok bütün arkadaşlarım adına Ata'ya çok teşekkür ediyorum.